Sen onlara şu iki adamın durumunu örnek olarak ver. Biz onlardan birine iki üzüm bağı vermiş, etrafını hurmalıklarla çevirmiş ve aralarını da ekili tarlalarla ayırmıştık. Her iki bağ da aralarında bir ırmak akıttığımız için ürünlerini tam olarak vermiş ve hiçbir şey eksik bırakmamıştı. Artık onun bol geliri olmuştu. Bu yüzden arkadaşıyla konuşurken ona şöyle dedi. Ben malca senden daha zenginim ve insan sayısı bakımından da senden daha güçlüyüm. Böylece o kendine yazık etmiş olarak bahçesine girdi ve şöyle dedi. Ben bu bağın bir gün yok olacağını hiç sanmıyorum. Kıyametin kopacağını da düşünmüyorum. Bununla birlikte kıyamet kopsa ve ben Rabbimin huzuruna çıkarılsam bile andolsun ki orada bundan daha iyi bir yer bulurum. Kendisiyle konuşan arkadaşı ona dedi ki, seni topraktan, daha sonra da meniden yaratan ve ardından da seni insan olarak biçimlendiren Allah'ı mı inkar ediyorsun? Bana gelince, ben inanıyorum ki O, Rabbim olan Allah'tır. Bu yüzden ben Rabbime hiçbir şeyi ortak koşmam. Bağına girdiğinde keşke maşallah Allah'ın dışında hiçbir güç yoktur deseydin. Eğer sen beni malca ve evlatça kendinden daha güçsüz görüyorsan, şunu bil ki belki Rabbim bana senin bağından daha iyisini verir ve senin bağının üzerine de gökten yıldırımlar gönderir de bağın kupkuru bir toprak haline geliverir. Ya da bağının suyu çekilir de bir daha onu arayıp bulamazsın. Çok geçmeden bu kişinin bütün ürünleri yok edilmişti. O bağını altı üstüne gelmiş halde görünce, onun için harcadığı bunca emek ve masrafa yanarak ellerini ovuşturmaya başladı. Ve keşke Rabbime hiç kimseyi ortak koşmasaydım dedi. Çünkü artık onun Allah dışında kendine yardım edecek yardımcıları olmadığı gibi kendi kendini kurtaracak güçte de değildi. İşte böyle bir durumda koruyuculuk gerçek olan Allah'a aittir. O ödüllendirme bakımından da, cezalandırma bakımından da en iyi olandır. Onlara örnek olarak dünya hayatını da anlat. O gökten indirdiğimiz suya benzer. Yeryüzünün bitkileri onunla sulanıp gelişirler. Ama sonunda onlar rüzgarın savurup götürdüğü kuru çöpe dönerler. Allah her şeye güç yetirendir. Mal ve çocuklar dünya hayatının süsleridir. İyi işlerin kalıcı olan sonuçları ise Rabbinin katında hem sevap bakımından daha hayırlıdır, hem de ümit bağlama bakımından daha hayırlıdır.
Dağları yerlerinden oynatacağımız ve senin de yeri dümdüz göreceğin günde biz insanları hiçbirini bırakmaksızın bir araya getireceğiz. O gün onlar saflar halinde Rablerinin huzuruna çıkarılacaklardır. Andolsun ki sizi ilk kez yarattığımız gibi bize geldiniz. Oysa sizin için bir buluşma zamanı belirlemeyeceğimizi sanıyordunuz. O gün herkesin amel defteri ortaya konulacaktır. Sen suçluların onun içinde yazılı olanlardan korkarak eyvah bize, bu nasıl bir defter ki küçük ya da büyük demeden hiçbir şey bırakmamış, hepsini sayıp dökmüş dediklerine tanık olacaksın. Böylece onlar dünyadayken yapmış olduklarını karşılarında bulacaklardır. Çünkü Rabbin hiç kimseye haksızlık etmez. Biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. Bunun üzerine onlar iblis dışında secde etmişlerdi. O cinlerdendi. Bu yüzden Rabbinin buyruğu dışına çıkmıştı. Öyleyse şimdi siz beni bırakarak hem de düşmanlarınız oldukları halde onu ve soyunu mu dostlar edineceksiniz? Bu zalimler için ne kötü bir değişmedir. Ben onları ne göklerle yerin ne de kendilerinin yaratılmasında hazır bulundurmadım. Ben doğru yoldan saptıranları da hiçbir zaman yardımcı edinmedim. O gün Allah, ortaklarım olduğunu ileri sürdüğünüz şeyleri çağırın diyecek. Bunun üzerine onlar onları çağıracaklar ama onların çağrılarına cevap veremeyeceklerdir. Çünkü biz onların aralarına aşılmaz bir uçurum koymuşuzdur. Suçlular ateşi gördüklerinde içine düşeceklerini anlayacaklar ama oradan bir kaçış yolu da bulamayacaklardır. Andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü örneği ayrıntılı olarak açıklamışızdır. Buna rağmen insan varlıklar içinde tartışmaya en düşkün olanıdır. Kendilerine hidayet geldikten sonra insanları inanmaktan ve Rablerinden bağışlanma istemekten alıkoyan şey, sadece öncekilerin başına gelenlerin kendi başlarına da gelmesini ya da cezanın karşılarında hemen belirmesini beklemekten başka bir şey değildir. Oysa biz elçileri sadece müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak göndeririz. Ancak inkar edenler hakkı batıla dayanarak ortadan kaldırmak için mücadele ederler. Onlar ayetlerimi ve uyarıldıkları azabı alaya almışlardır.
Rabbinin ayetleri kendisine hatırlatıldığı halde bunlardan yüz çeviren ve işlediği günahları unutandan daha zalim kim olabilir? Bu yüzden biz onların kalplerine Kur'an'ı anlamamaları için perdeler ve kulaklarına da bir ağırlık koymuş bulunuyoruz. Sen onları doğru yola ne kadar çağırsan da onlar bu durumda asla doğru yola ulaşamazlar. Ama Rabbin çok bağışlayan ve rahmet sahibi olandır. Eğer o yaptıklarından dolayı onları cezalandıracak olsaydı, onlara cezalarını hemen verirdi. Ancak onlar için vaat edilmiş olan bir süre vardır ki, bu süre geldiğinde artık azaptan kurtulmak için hiçbir çıkış yolu bulamazlar. Bunun kanıtı, geçmişte zulmetmeye başladıklarında kendilerini yok ettiğimiz şu kentler, ülkelerdir. Gerçekten de biz onları yok etmek için kendilerine bir süre belirlemiştik. Bir zaman Musa genç arkadaşına şöyle demişti. Ben yıllarca zaman harcamam gerekse bile iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar yoluma devam edeceğim. Ancak onlar iki denizin birleştiği yere vardıklarında balıklarını unuttular. Balık da denizde yolunu bulup gözden kaybolmuştu. Buluşma yerini geçtiklerinde Musa genç arkadaşına, "Azığımızı getir, çünkü bu yolculuğumuz bizi gerçekten yordu," dedi. Genç adam, "Gördün mü? Kayaya sığındığımız sırada balığı unutmuşum. Onu bana unutturan şeytandan başkası değildir. O şaşılacak bir şekilde yolunu bulup denize ulaşıvermiş" diyerek karşılık vermişti.